Herkese selamlar. Sıkça sorulan sorular video serimizde bugün sizlere atış yaparken sürgüm biraz geride kalıyor, acaba neden sorusuna bir cevap bulacağız. Öncelikle silahımıza bakalım. Boş, şarjımız da takılı değil. Tetik düşürdük. Şimdi SAR 9'da bunu neredeyse yaşamanız imkansız. Yani sorunlu bir mühimmat olması lazım. Bu sorunun iki temel sebebi var. Birincisi hatalı mühimmattır. İkincisi de hatalı silahtır. Biliyorsunuz sıkça sorulan sorularda marka vermiyoruz. Bu videoda da vermeyeceğim. Aslında normalde vermek lazım ama etik değil. Yerli firmamız olduğu için çok fazla linç etme taraftarı değilim. Eğer sorun mühimmat ise bir üretim hatasından bahsedilebilir. Bir dönem hatta yerli bir markanın mühimmat serilerinde bir sorun olmuştu. Atım yatağına yani gerçekten mühimmat girmiyordu. Girse de çok sıkışıyordu ve atış yaparken sıkışmaya, namlu içinde boş kovanın kalması gibi sorunlara sebep oluyordu. Bunu nasıl aşarsınız? Çok basit bir şekilde sizlere gösterelim. Atış yapacağınız mühimmatları atış öncesinde şöyle atım yatağınıza bırakıyorsunuz, koymuyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen kumpasımı alacağım. İyi bir mühimmatın ölçüleri standartlara uygun bir mühimmatın şöyle namlunun arka kısmıyla çok güzel bir uyum içerisinde olması ve bu uyuma da sorunsuz bir şekilde gelebilmesi gerekmekte değerli dostlar. Eğer bu mühimmat buraya zor giriyorsa ya da girmeyip şöyle göstereyim. Şöyle çok hafif bile dışarıda kalsa, umarım görebiliyorsunuzdur. O mühimmat atım yatağına sıkışabilir. Bu da sürgünün geride kalıp iğnenin kapsüle değmemesine sebep olabilir. Bu mühimmat kaynaklı hata. Bir de şu mühimmatlarımızı şuradan alalım. Bir durum daha var ki yıllardır çektiğimiz bir durum. Ben bunu yay tansiyonlarındaki ayarsızlığa bağlıyorum. Bu polimer silahlarda yaşanan bir durum. SAR 9'da bunu yaşayamazsınız. Onu da söyleyeyim. O kadar güçlü bir yaya sahip ki SAR 9. Yani şu sürgünün şöyle kalması neredeyse mümkün değil yani. Şu Sesten de hatta o namlunun kilit kapatmasındaki o kuvveti zaten hissedebilirsiniz. Bazı silahlarımızda sürgünün şöyle bir geride kalma durumu oluyor. Bu tamamıyla silah kaynaklı bir hata. 100 atıştan 1-2 belki rodaj süresinde geçebilecek bir sayı. Ama çok sevdiğimiz bir misafirimize daha gördük. Ona da o tabancayı aldırmıştık. 100 atışta 15, 20, 25 kere belki sürgü şöyle kaldı. Biz sürekli arkasına vurduk. Kaldı, sürekli arkasına vurduk. Adamın ne atış keyfi kaldı, ne silaha güveni kaldı. Sonrasında firma yönlendirdik. İrca yayını vesaire değiştirmişler. Bir sonraki atışta bir daha deneyeceğiz. Genelde irca yayını sertleştirdiklerinde bu sorun çözülmüş oluyor. Bu silah kaynaklı hata. Bir önceki neydi? Mühimmat hatası. Bir sonraki neydi? Silah hatası. Bu sorunu da böyle çözebilirsiniz. Bir eğitmen eşliğinde yine atışlarını gerçekleştirin. Eğer silahı gevşek bırakırsanız yine bu sürgü kalma hatası nadir de olsa gerçekleşebilir. Ama bunun en büyük sebebi dediğim gibi silahın irca yayındaki tansiyon dengesizliği. Maalesef ki bu sorun yıllardır olan bir sorun ve hala da devam ediyor. Ve bunu kimse de dillendirmiyor. Biz niye dillendirmiyoruz? Tabii ki dediğimiz gibi sıkça sorulan sorular kısmında yerli silahlarla ilgili marka beyanı yapmayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz sorularınızı bu videonun altına yazabilir ve bir sonraki videolarda sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Ben o soruyu görsel bir şekilde sizlere cevaplandırıp sorularınıza çözüm bulmaya çalışırım. Herkese bundan faydalıdır. Herkese keyifli güvenli atışlar dilerim. Görüşmek üzere.